bin dokuz yüz elli sekizden bugüne kadar gelen zanaat. Alkan Ayakkabı, İstanbul Gedikpaşa'da bin dokuz yüz elli sekiz yılında başladığı ayakkabı üretiminde iki kuşak ayakkabı imalatı konusundaki aile tecrübesini ilk günkü zanaat becerilerine verdiği önemden hiç ödün vermeden moda, teknoloji ve değişen tüketici ihtiyaçları doğrultusunda global pazarlardaki gelişmeleri bünyesine hızlı ve doğru şekilde entegre edebilmiştir. bin dokuz yüz doksan yılında pazar koşulları ve inovasyon çalışmaları neticesinde kendi bünyesinde barındırdığı Ar-Ge gücünü de arkasına alarak ortopedik ayakkabı üretiminde uzmanlaşma yoluna giden Alkan Ayakkabı, bu dönemde Fahri Collection markası altında tüketiciyle ürünlerini buluşturmuştur. Heyecan verici kırk iki yılın ardından iki bin yılına gelindiğinde yükselen kalite ve üretim grafiği sonucunda Forelli marka ürünlerini hem iç hem de dış pazarlara sunmaya başlayan Alkan Ayakkabı, iki bin yedi senesindeki teknolojik yatırımları sayesinde ortopedik erkek ayakkabı koleksiyonuyla ürün gamını artırmıştır. Güncel moda konseptleri çerçevesindeki stil ve tasarımlarını geleneksel el işçiliği hassasiyetinde ileri teknoloji ekipmanlarla birleştirerek müşterilerine sunmaya özen göstermiştir. Forelli markasıyla altı bin metrekarelik kapalı alanda iki yüzün üzerinde personeliyle anatomik ve ortopedik ayakkabıların yanı sıra bot, terlik, sandalet gibi farklı ürün gruplarını da barındıran haftalık altı bin beş yüz çift üretim kapasitesi olan tesislerinde ayakkabı üretimine devam etmektedir. Forelli markasıyla tüketicilerin ayak anatomik yapısına uygun özelliklerde kalıp seçenekleri sunabilen diyabet, hallux, valgus gibi farklı ayak rahatsızlıklarına yönelik ürünlerin de üretimini global üretim teknolojileriyle gereken sağlık standartlarına uygun koşullarda gerçekleştiren Alkan Ayakkabı, kendi uzman kadro deneyimlerini İtalyan danışmanlar ve eğitmenlerin görüşleri doğrultusunda ileri teknoloji makine parkuruyla birleştirmiştir.
Tüketicilerin beğenisini kazanan ürünlerle Türkiye, Almanya, Belçika, Hollanda, Romanya, İngiltere, İtalya, Yunanistan, Libya, Lübnan, İran gibi yurt dışı pazarlarda her geçen gün daha da güçlenerek bilinirliğini artırmaktadır. Alkan Ayakkabı, uluslararası pazarlardaki reklam kampanyaları, lansman ve etkinliklerde Forelli markasının iletişim stratejisiyle aynı çizgide yenilikçi ve değişen akımları takip ederek yürekten özveriyle müşterilerine özel koleksiyon çalışmalarını da yüksek hassasiyetle yürütmektedir. Günümüzde sağlık ve konforu en ön planda tutan Alkan Ayakkabı, bütün malzemeleri uluslararası kalite standartlarında yüzde yüz gerçek deriden üretilen bayan ve erkek ayakkabı koleksiyonlarıyla Forelli kalitesini tüm dünyaya duyurmaktadır. Ayakkabı sektöründeki global gelişmeleri yakından takip ederek ve ilk baştaki heyecanını hiç kaybetmeden kendini yenileme ve hep daha iyisini sunabilme çabası içinde faaliyetlerine devam etmektedir.